Merhabalar sevgili boğalar. Efendim Mayıs ayını konuşuyoruz. Hayırlı uğurlu güzel aylarınız olsun inşallah. Güzel bir bahar ayı diliyorum herkese. Nurtuğbam ve İntikam neredesin? Yoksun. Şimdi efendim Venüs, şimdi birçok gezegen Koç'ta olduğu için sizin yani bizim yani benim 12. evimiz hareketli mi? Çok hareketli. Şimdi Neptün de 12. eve girdi. Efendim Venüs de 12. eve girdi. Satürn de bu ayın sonuna doğru 25'inde 12. evimizde seyrine başlayacak. Belli bir süre başlayacak. Ondan sonra tekrar retro yapacak. Daha sonra 2026'nın Şubat'ında da son yolculuğuna çıkacak. Bu arada efendim şimdi içe kapanma, kendini sorgulama, işte yalnızlık, yalnız yaşama isteği, inziva, düşmanlar, gizli düşmanlar, dost bildiğiniz gizli düşmanlar, bunların hepsi söz konusu. Çok ama çok dikkat etmek gereken bir süreç güzel dostlarım. Fazlaca kıskanılacaksınız, fazlaca gözükeceksiniz, daha çok gözükmek isteyeceksiniz. Boğaların gizli bir hırsı vardır. Şöyle yani ben daha önde olayım mesela. Ben daha efendim hepsini geçeyim gibi bir şeyleri vardır. Hep tembel diye nitelerler ama asla tembel değildir. O bazı gereksiz şeylere uğraş vermek istemez. İçe kapanmak, geçmiş hatıraları tekrar gündeme gelip kendini yargılama gibi bir süreç olabilir. Bunu yapmayın. Bunu niye yapmayın biliyor musunuz? Geçmiş geçmiştir. Hani bütün bilgeler der ki yani geçmişi tekrar gündeme getirmekle bir şey elde edemezsiniz. Çünkü o bitmiş. Yok. Bir daha tekrar aynı şey yaşanmaz ki. Önemli olan efendim şöyle bir şey, bir video yaptım. Satürn karması diye, Satürn karması geliyor diye bir video yaptım. Hatırlayın, çok güzel bir video o. Onu değerlendirin lütfen. Çünkü şöyle, Zodyak'ta 12 burç varsa şayet, öyle ki 12 burç, 12 burcu gezdi. 29 sene sonra da tekrar bitirdi şeyini. Şimdi burada ödüller büyük. Satürn illa da kötü bir şey yapacak diye bir şey yok. Yani bana gelen bütün mesajlar Yasemin abla eyvah ben yandım. Koçum ben ne yapacağım? Ben boğayım, sen 12. evi sevmiyorsun. Şimdi 12. evi sevmem olumsuz etkiler aldığı zaman, bir de dikkatsiz olunduğu zaman, bir de yapılan yanlışlar varsa lütfen. Şimdi burada şöyle bir şey. 12. evde Satürn, Neptün, efendim Venüs, bütün bu şeyler, işte Merkür falan, Güneş, böyle bir şey varsa, bir stelyum durumu varsa, değerli dostlarım şöyle bir şey, Bir daha hata yapmamak üzere de veya yapılan hataları düzeltmek, tamir etmek, tedavi etmek. Çünkü tekrar retro yapacak biliyorsunuz, balıkta tekrar seyrine başlayacak. Mesela sağlığımıza dikkat etmek, kimseye yanlış yapmamak, illegal işlere karışmamak, olmayan şeyleri konuşmak. Mesela birisinin fanıyım. Yanlış da yapsa onu temsil ediyorum, onu konuşuyorum, onu müdafaa savunuyorum, müdafaa ediyorum. Bunları yapan kişi mutlaka ki bir ceza görecektir. Ama Merkür'ün olumsuz etki, ama Satürn'ün olumsuz etkilerinden. Bir de dost bildiğiniz kişilere de çok dikkat edin. Çünkü boğalar yani sizin gezegeniniz Venüs 12. evde. Şimdi sizi parlatsa da, güzel görünseniz de, önde görünseniz de çok dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü ne dedik? 12. ev gizli düşmanların evidir ve geçmişe dönük, yani yalnızlığa dönük, yani nasıl diyeyim size, hastaneler, cezaevleri, hastalıklar, sizin veya bir yakınınızın mutlaka ki böyle durumları söz konusu olabilir. Kendinize ve yakınlarınıza lütfen dikkat edin. Bir de unutmayın, Uranüs hala hazırda burcunuzda. Şimdi şöyle, mesela sevdiğiniz bir kişi sizden ayrılabilir sürpriz bir şekilde. Sürpriz bir şekilde ayrılır. Hemen aklınıza olumsuz şeyler gelmesin. Uranüs'ün şeylerinden, sürprizlerinden bir tanesi de ayrılıktır. Yani nerede bulunuyorsa orada bir ayrılık yaratır. Ama eşle, ama dostla, ama aileyle, ama iyi biçimde, ama olumsuz biçimde mutlaka eski eşle ayrılık, eski efendim aşkla, yeni aşkla ayrılık, sizden uzaklaşabilir. Bu da bir ayrılık tabii ki. Bu da üzüntü verebilir. Efendim şimdi ne yapıyoruz? Burada 25 Mayıs'ta Satürn 12. evde olacak. Yalnız bu siz kendinizi yargılarken ve düşünürken şöyle bir şey. Ben eski işimde hani çalışan bir boğasınız veya işte bir aile insanısınız. Falancaya yanlış yapmıştım. Bunu şimdi düzeltme zamanı. Ne dedik? Düzeltme zamanı. Hani Satürn retro yaptığı zaman o videoyu da size yaparım. Bunlar hep hazır bende. Şöyle ki mutlaka ki Satürn de retro yaptığı zaman, Plüton da retro yaptığı zaman, hangisi retro? O süreçte neler yaşanmışsa, nerelerde hatalar yaptığımızı biliyor isek Yani bu bizim huyumuz değilse bu olumsuzluk, peki o zaman düzeltme cihetine gitmekte fayda var. Efendim kendinizi inşa etme süreci. Yani size böyle bir fırsat tanıyabilir bu Satürn. Unutmayın, karmasını unutmayın. Bunu söylemekte her seferinde fayda var. Efendim Mars'tan 4. evde Mars'tan güzel haberler gelecek size. Venüs'le çok uyumlu olduğu için aileyle, evle, yuvayla, taşınmayla çok güzel şöyle yani hemen taşınabileceksiniz. Ev arıyorsunuz, bulabileceksiniz. Satıyorsunuz, satabileceksiniz. Yani evle, yuvayla, şeyle ne varsa ilgili bunları şey yapacaksınız. Saçınla oynama Yasemin abla. Peki. Şimdi efendim yuvayla ilgili gelişmeler var yalnız. Aileyle ilgili gelişmeler var. Ama bu Venüs'le bu efendim şey Mars çok uyumlu olduğu için bakın ikisi de güçlü gezegen. Venüs de çok iyicil. Mars'ın da ödülleri güzeldir. Derhal bu yuva, ev, aile işlerini halledebileceksiniz. Şimdi bakın bu Satürn'ün 12. evde olması 3 yıla yakın yepyeni bir süreç başlayacak sevgili boğalar. Yani sanki eski hayatınız bir tarafta, siz yepyeni bir hayata başlayacaksınız. Dedim ya kendinizi tamir etme, inşa etme, efendim burada yeni bir hayata başlama. Bekarsınız, evlenirsiniz, efendim evlisiniz, boşanırsınız. İşte dediğim gibi bazı ayrılıklar, kayıplar yaşanabilir. Böyle bir köklü bir değişiklik yaşama. Bunu da siz de istiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şimdi 10 Mayıs'ta Merkür'le bağlantılı bazı konuşmalarınıza dikkat edin. Konuşmalarınızla yaptığınız her şeyi yıkma ihtimali yüksek. Lütfen değerli dostlarım bakın 10 Mayıs'ta konuşma, yazı, sosyal medya, sanatçısınız, siyasetçisiniz, efendim siyasi bilgiler sunuyorsunuz. Efendim dikkatli olun. Dikkatli olun. Sağlığınıza dikkat edin. 10 Mayıs'tan itibaren yazılara dikkat edin. Şimdi yeni bir iş yolda. Hani bulunduğunuz işin dışında bir iş. Zaten bunu uzun zamandır belki de düşünüyorsunuz. Hani daha çok nasıl finansal kaynak yaratabilirim kendime? Nasıl işte daha şeyli olabilir, daha verimli olabilirim? Boğalar finansla ilgili her zaman düşünceleri vardır.
Yeni bir işe de başlama ihtimali var. Bir de şöyle bir şey daha var. Eski işin tekrar gündeme gelmesi gibi. Yani bu çok önemli. Mahkemelerde dikkatli konuşun. Varsa bir davanız, varsa bir şeyiniz, çok dikkatli olun. Bakın burada kayıp söz konusu olabilir. Hani kayıp illaki de eşten ayrılma, şu bu falan, ölüm değil. Bir davayı da kaybetme gibi bir şey de söz konusu. Şimdi efendim 12 Mayıs'ta da Akrep'te bir dolunayımız var. Akrep gizli işleri sembole eder. Yeraltı, gizli iş. Boğanın da karşıt burcu ve 7. evi, bakın şöyle evlilik, ortaklık, eş, sevgili, ikili yaşam. Burada bir netlik, bir aydınlanma. İş yolunda yürümeyen dolunayların zaten videosunu yapıyorum güzel dostlarım. Şimdi burada bazı bitişler yaşanabilir. Bazı bitişler olmasa da bir netamelik olabilir. Hani dedim ya, görünürsünüz. Venüs size güzel davranacak. Venüs güzel davrandığı için Venüs'ün, Mars'ın etkileri çok güzel. Yani yuva içinde de bazı kıskançlıklar, ikili yaşadığınız insanlar, arkadaşlar, hepsinden bunlarda bazı sıkıntılar varsa da artık kopma noktasına gelebilir ve de efendim birliktelikler bitebilir. Yok, böyle bir şeyiniz yok. Müzmin bekarsınız. Tam tersi, artık o süreç biter, yepyeni bir süreç başlayabilir, netleşir. Evleniyorum ve de artık beni istemeye geldiler ya da işte diz çöktü önümde, işte yüzük taktı falan. Peki. Şimdi efendim ayın 20'sinde yeni ay ikizlerde finans konuları, kardeşler, aile, daha çok aile ve mal, mülk. Bu aile içinde geliri ve gideri ayarlamak, bütçe. Efendim nasıl daha çok kazanırım dedim ya, nasıl acaba şu yaptığım işe ek bir iş daha mı yapsam veya şu yaptığım işi bırakıp da başka bir işe mi başlasam, bu konularla ilgili çok güzel şanslar gelecek önünüze. Değerli dostlarım, bu sırada Güneş de Jüpiter de mal evinizde olduğu için İşlerden, finansal konulardan, zaten hatırlarsanız söylemiştim bakın. 2025'in videosunu yaparken yıl boyunca cüzdanınızda hep para olacak, dolu olacak cüzdanınız demiştim. Efendim çok büyük şanslar var hem aileden hem de işlerinizden. Varsa iş, iş. Değilse eş, aileden. Çünkü Mars'ın ve Venüs'ün etkisi çok güzel. Satürn de sizin artık bu geçirdiğiniz şeyleri, bir şeyleri böyle efendim tedavi etmek, yapmak, düşünmek, nerelerde hata yaptım diye karmayı da unutmadan Allah'a emanet olsun. Olun efendim güzel benim dostlarım. Hoşça kalın.